Elit Life'da sıradaki konuğumuz ise estetik ve plastik cerrah operatör doktor Selahattin Tulunay. Doktorumuz bize burun estetiği hakkında önemli açıklamalarda bulunuyor.
Burun yüzümüzün tam ortasında duran ve ifademizi belki de en fazla etkileyen organımızdır. İşte tam bu noktada söylenecek en önemli şey ise seçeceğiniz cerrahın bu konudaki deneyimidir. Burun estetiğinde önemli olan iki faktör vardır diyen operatör doktor Selahattin Tulunay konu hakkındaki açıklamalarını şu şekilde sürdürüyor.
Burun ameliyatları artık çok yapılıyor. Zaten plastik cerrahların en çok uğraştığı konulardan birisi. Bence burun ameliyatı o kadar değerli, o kadar değerli ki insanın gözünün tam çarptığı ilk yer. İşte bunun için çok önemli. Burun ameliyatında iki şeyi düşünmek lazım. Hem yüzünüze gitmeli hem de nefes almanızda sorun varsa çözülmeli.
Sadece estetik kaygıyla yapılan burun ameliyatlarındaki amaç kişinin nefes alma fonksiyonunu da korumaktır.
Yapılan burun ameliyatı kesinlikle sadece estetik için yapılıyorken nefes almanızı da perişan etmemeli. Bakın bu konuya çok dikkat çekiyorum. Estetik yaptırayım derken nefes almanız da gitmemeli. İşte plastik cerrahlardan bu konuda çok ciddi sonuçlar alabilirsiniz. Ben plastik cerrahların artık bu konuyu çözdüğünü sanıyorum. Çünkü bizler nefes alma sorununu daha evvel çözemediğimiz yılları biliyorum. 30 yıllık bir tecrübeyi koyuyorum ameliyatlarda. Artık estetik yaparken sorunu çözdük. Nefes alamama gibi bir sıkıntımız yok.
Operasyonun açık ya da kapalı teknikle yapılışı, burun ucu deformasyonları ya da nefes alamama problemi neticesinde belirleniyor.
Kapalı teknik, açık teknik, bunu da yine doktorunuz burun ucunun deformasyonlarına göre seçmektedir. Sizin nefes alıp alamama sorunlarınıza göre çözmektedir. Ben burun estetiği olurken doktorunuzla çok iyi diyalog kurmanızı, beklentilerinizi çok iyi anlatmanızı, doktorunuzun bu konuda kendinize çok iyi açıklamalar yapmasını tavsiye ediyorum.
Deviyasyon ameliyatları konusunda da tecrübe sahibi olan operatör doktor Selahattin Tulunay artık eskisi gibi bu tür operasyonlarda tampona gerek olmadığını vurguluyor.
Burun estetiklerinden sonra tampon kullanmıyoruz. Burun estetik ameliyatları birincil ameliyatsa bizim için kolay. Ama bir de ameliyat olmuş, birkaç kere ameliyat olup Bana 7-8 kere ameliyat olup gelenler de var. Birkaç kere ameliyat olmuş ve perişan olmuş burunları da kaburga alarak özellikle düzeltme ameliyatları yapıyoruz. Saatlerce süren ameliyatlar çok şükür çok çok başarılı. Hem nefes alınan hem de düzenlenmiş burunlar elde ediyoruz.
Mesleki kariyeri boyunca 20 yıldır kapalı teknikle ameliyat yaptığını belirten doktorumuz, daha sonradan neden açık tekniği seçtiğini de şu gerekçelere dayandırıyor.
Bunlardan her birinden başarı elde ediliyor ama baştan da doğru düzgün yapmayı, yaptırabilmeyi bilmek lazım. Ama bu bir şans da olabiliyor tabii. Burun estetiklerinde kapalı mı açık mı tekniğini bunun için çok doktorunuzun seçimine de biraz bırakmak lazım. Özellikle deforme burunlarda açık teknik daha çok lazımdır. Kapalı teknik ben 20 yıl yaptım ama son 10 yılımı hep 10-11 yılımı hep açık teknikle geçiriyorum. Çünkü görerek ve çok daha başarılı sonuçlar alınmaktadır. Burun öyle kolay yapılan bir ameliyat değildir. Alelacele yapılacak bir ameliyat değildir. Yalnız burun ameliyatlarından sonra İstanbul'da kalma, yurt dışından geliyorsanız İstanbul'da kalma sürenizin muhakkak 5 gün olmasına dikkat ediniz. 5 günden evvel İstanbul'dan ayrılmamalısınız. Tekrar ediyorum, tampon kullanılmamaktadır.